Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaklaşık olarak hemen hemen
Bilgisayarla çalışmak
evet, bunlar tabii ofiste olduğu için arkadaşlar. E,
Sayaç uzaktan okuma sistemleri çalışıyor. Evet, bunu ha, bu, o mu oluyor? Evet. Ee,
Ben konuşuyorum. Ben burada konuşuyorum. Canlı yayın. Sen de maske.
Maske.
Maskeden bahsediyorum. Bu maske tek
Kameralara oynuyorum.
Biraz daha
Acıdan inşallah kullanırken geriye ışıklarla kullanmazsan, yapmazsan bunu kapalı diyemezsin. Aynı işi yaparak bu orada yakın
E, şu anda bizim aslında hedefler olarak baktığımızda ana hedefimiz Avrupa pazarı. Şu an baktığımızda bu otuz beş ülke hemen hemen dünyanın her tarafına yayılmış durumda. Yani Güney Amerika'da var, e, ne bileyim işte Malezya, Endonezya gibi ülkeler de var. Ama ana fokuslandığımız hedef pazar Avrupa'dır. Çünkü Avrupa bu konuda e, maalesef çok hızlı ve öncü olamadı. E, akıllı sayaç ve akıllı enerji ve su yönetimi şebekelerinde biraz daha geri kaldı. Örneğin Uzak Doğu bu konuda daha hızlı davrandı. Ama Avrupa biraz geride. Dolayısıyla Avrupa bu anlamda önemli bir pazar diye düşünüyoruz. Biz de bu sebeple zaten Avrupa'da iki ayrı ülkede ofis açtık. E, marketing departmanları oluşturduk. Dolayısıyla oradaki personellerimiz, Luna personelleri ürünlerimizin tanıtım ve pazarlama faaliyetlerini yürütüyorlar. Önümüzdeki vadede Avrupa'da muhtemel Almanya olabilir. Bir yeni montaj hattını devreye alıp Avrupa'da ürünleri monte ederek yarı mamulleri Avrupa'dan direkt yerinde servis vermeyi planlıyoruz. Yani baktığımız zaman yaklaşık olarak otuz milyon dolar civarında bir ihracat hedefliyoruz iki bin yirmi yılı için. iki bin on dokuzu yirmi yirmi beş milyon dolarla kapattık. Ama inşallah biz koronavirüse rağmen bu hedefi bu sene yakalayacağız.